Merhaba sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Aralık ayı açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabi dileyenler biliyorsunuz yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Güzel enerjilerin, şifa dolu enerjilerin gelmesini diliyorum arkadaşlar. Bu arada minik bir şey söyleyeceğim. Bir anket yaptım biliyorsunuz. Kanalın daha doğrusu takipçileri biliyorlar. Eskisi gibi kehanet ve tarot kartlarını kombin şeklinde yorumlamamı istediniz. Ben de bundan sonraki açılımlarımı o şekilde yapacağım. Yani büyük bir çoğunluk o şekilde istediği için böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hemen de bakalım. Şöyle. Sanki bakın hayatınızda bir konuyla ilgili özellikle her şey bir araya gelmeye ve toparlanmaya başlıyor gibi arkadaşlar. Sanki form kazanıyor. Toprak enerjisine doğru geçiyor. Anlatabildim mi? Belirsizlikler, dağınık enerjiler sanki toparlanmaya başlıyor gibi. Ama tabii ki diğer kartlarımıza da bakalım. Akrep Burcu. Burada özellikle kendi içinizde sanki yaşadığınız bir şey bu arkadaşlar. Kendinizi ispat edebilmek. Ha, bu arada bakın fiziksel ya da ruhsal anlamda bir rahatsızlığınız varsa, bir sıkıntınız varsa en basitinden bununla ilgili iyileşebilmek. Belli yaprakların dökülmesi gerekiyordu. Şimdi artık tek bir değişim sürecine geliyorsunuz. Daha toprakla tırnak içerisinde haşır neşirsiniz. Daha sağlam, daha kendine yeterli. Bakın yeterince iyisin diyor arkadaşlar ve Başak'la anlatılmış ki Başak da biliyorsunuz toprak grubudur. Tabii ki Akrep Burcu'na bakıyoruz. Orada bir karışıklık olmasın arkadaşlar. Bir bakalım. Bir yerlerde kendini ispat edebilmek şeklinde de olabilir bu. Bir yerdeki yerini sağlamlaştırmakla ilgili de yine bir enerji olarak karşımıza çıkıyor olabilir.
4 sayısı ve dörtlü vadeler önemli arkadaşlar. Burada sanki nasıl bir enerji var biliyor musunuz? Böyle bir hevesinizin olmadığı, zaman zaman kendinize güveninizi kaybettiğiniz ki gerçekten bakın fiziksel anlamda da bir rahatsızlığı olan arkadaşlarımız, geçirmiş olan arkadaşlarımız olabilir. Kendinize güven enerjinizi kaybettiğiniz, kontrolü kaybettiğinizi hissettiğiniz bir duyguyla ilgili sanki o kontrolü tekrar ele alıyorsunuz. Ya da işte dedim ya, bir yerdeki yerinizi sağlamlaştırıyorsunuz. Bardağın boş tarafına bakma durumuna sebep olacak şeyler ortadan kalkıyor. Ya da bardağın boş tarafına bakan bir kere öncelikle kendi iç dünyanızda zaten bir şeyleri hallediyor gibisiniz. Daha kontrolcü, daha sorumluluk sahibi, korkularını yenmiş ve her neyle ilgili olursa olsun yerini hem kendine hem başkalarına sanki ispat etmiş bir enerjiye doğru, bir döngüye doğru sanki ilerliyorsun Aralık ayı içerisinde arkadaşlar. Kontrolünden çıkmış şeyleri de yine hayatında toparlayabilirsin. İkinci sıraya bakalım. Artık karıştırmıyorum. Zaten aralardan alacağım arkadaşlar. Karıştırarak da sürekli vakit kaybetmeyelim. Döngü. Şimdi bir durum var ve bu durum sürekli kendini tekrar ediyor. Bu sürekli yaptığımız hatalar olabilir. Şimdi burada bir şey var. Bir durumla ilgili biraz haddinden fazla ya da gereğinden fazla ayrıntılara takılıyorsun diyor. Ve bu ayrıntılara takılman diyor senin o işin içinden bir türlü çıkamamana sebep oluyor. Büyük resmi göremiyorsun diyor sevgili akrep burçları. Bu bir anne figürüyle ilgili olabilir ama o tabii ki hepiniz için olmak zorunda değil. Bu döngüyü kırma ihtimalin yüksek, tamam mı? Ama burada önemli olan karşılıklı anlayış gibi. Eğer bu biriyle yaşanıyorsa. Hayır, büyük bir çoğunluğunuz için illa biriyle ilgili olmak zorunda değil. Kendi bakış açını değiştirmenle ilgili. Eğer kendi bakış açını değiştirirsen ve bir şeyde diretmezsen diyor arkadaşlar, o küçük ayrıntılara takılmak vesaire, bu konuyla ilgili büyüme, gelişme, ilerleme seni bekliyor diyor. Bu döngüyü kırman an meselesi diyor. Ama şu ana kadar bakıyorum diyor, bir konuyla ilgili ayrıntılara, gereksiz ayrıntılara takılıyorsun, cevapları yanlış yerde arıyorsun, bir şeyi takıntı haline ve saplantı haline getiriyorsun ki bu Akrep Burcu için aslında çok zıt bir enerji değil açıkçası. Zaman zaman takıntılı olabilme huyu vardır Akrep Burcu'nun. Araştırma, inceleme, incik cincik vesaire. Dolayısıyla eğer bu enerjiyi serbest bırakırsan diyor, eğer bu büyük resme bakmayı başarırsan diyor, başarıya ulaşacaksın diyor Akrep Burçları. Ama eğer oraya takılmaya devam edersen diyor, başarı birazcık daha gecikecek diyor. Buradaki başarıya ulaşma ihtimalin çok yüksek. Bakın enerjiler orada çok birikmiş. Burada başarıyla arandaki en büyük engel senin gereksiz ayrıntılara odaklanman. Bunu bıraktığın takdirde, büyük resmi gördüğün takdirde başarı kaçınılmaz diyor sevgili Akrep Burçları. Üçüncü sıraya bakalım arkadaşlar. Şöyle, şu neymiş üstteki, şuna bakalım. Bir yolculuğum var diyor. Tabii ki bu yolculuk gerçek anlamda, fiziksel anlamda olabileceği gibi genel itibariyle ruhani anlamdaki bir yolculuk da olabilir. Cesaretini isteyen, gerektiren bir yolculuk gibi gözüküyor bu. Evet, hem de öyle bir yolculuk ki bu kişisel bir meselene son verecek diyor. Kişisel bir mesele aydınlığa kavuşacak diyor arkadaşlar. Belki de uzaklara gitmen gereken bir durumdur. Gerçekten seyahat etmen gereken bir durumla ilgili de o tabii ki olabilir. Evet, bakın bir yolculuğunuz var arkadaşlar. Ve bu yolculuk gerçekten sizi hani bir somut bir şeye, işin içinden çıkılmaz hissettiğiniz bir duruma doğru, durumdan sanki kurtarmaya yönelik, çözüme yönelik, birden fazla geldiği için almıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tek veya üstü açık gelirse alıyorum. Çektiğim kartı alacağım. Ve o da kupa onlusu geldi. Bakın sıkışmışsınız bir konuyla ilgili. Eli kolu bağlı, çaresiz hissediyorsunuz, bunalmışsınız sanki. Belki işler istediğinizden yavaş gidiyor. Belki bir yere yolculuk etmek istiyorsunuz ama bir türlü haberi gelmiyor olabilir. Bir yerden beklediğiniz. Ama dediğim gibi yolculuğa çıkıyorsunuz. Evet yavaş, evet belki güç ilerledi, ilerliyor ama sonuçta bu sıkışmış enerjiden bir şekilde kurtulacaksınız arkadaşlar. Bakın çözüme kavuşmak, kupa onlusu kartıyla duygusal anlamda tatmine ulaşmak. Belki bu bir uzun yol, belki de yolda sıkıldınız. Niye hemen varamıyorum, niye şöyle olmuyor, niye bununla ilgili cevap gelmiyor dediğiniz bir durum belki. Ama zaman zaman yine belki de karşınıza engeller, sıkıntılar çıkabilir. Çok kolay olmayabilir. Ama sonuçta sizi mutluluk ve bir çözüm bekliyor gibi sevgili akrep burçları. Dördüncü sıraya bakalım.
Nostalji. Zaman zaman biraz geçmişe özlem duyan bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz sevgili akrepler ki su grubu olmanız sebebiyle çok da anormal bir durum değil. Sanki geçmişle ilgili bir takım cevaplar geliyor sizde. Kafanızı hep merak ederdim acaba bu neydi dediğiniz bir şey ya da geçmişte yarım kalmış bir durumla ilgili aradığın cevaplar geliyor. Atıyorum 3 sene önce bir işte tapu davan vardı. Tamam mı? Sonuçlanmadı. Orada yarım kaldı. İşte onunla ilgili cevaplar, onunla ilgili gelişmeler gibi de yine bir durum söz konusu olabilir. Bir bakalım. Evet. Sanki böyle bir dedim ya, ya da geçmişte işte dedim yani bir şekilde ya bu niye böyle oldu dediğiniz bir şey. Geçmişle ilgili ya kafaya taktığınız bir şey ya da geçmişte yarım kalmış bir şey arkadaşlar. Aa, tık tık kapını çalıyor Akrep Burcu, ben geldim. Bak bununla ilgili böyle bir şey oldu. Denen bir gelişme olacak gibi gözüküyor. Ve açıkçası burada biraz yine sıkıntılı bir süreçle ilgili olabilir. Gerçekten seni yoran, yıpratan bir durumla ilgili olabilir. Her halükarda sabırla beklerken böyle bir belki de gelişmenin olmasıyla ilgili zamanın çok yavaş aktığı belki de bir süreçle ilgili olabilir arkadaşlar. Ama sanki böyle bir kendinizi bir şekilde bir iyileştirme enerjisine doğru ilerleyeceksiniz. Yani şöyle diyorum, geçmişteki o yarım kalmış konu iyileşerek hayatınıza girebilir. Geçmişte çok kafaya taktığınız bir şey varsa artık ondan iyileştiğinize şahit olabilirsiniz. Sonuç itibariyle 4 ve 14, dörtlü vadeler önemli arkadaşlar. Ya dediğim gibi o geçmişteki konu ya çözüme kavuşuyor bir şeyle ilgili. Çat kapı geliyorlar işte Akrep Burcu vesaire, bak böyle bir şey oldu şekli bir haber alabilirsin. Ya da kendi içinde geçmişe takılı kaldığın ve unutamadığın, kafaya taktığın bir konuyla ilgili yavaş yavaş artık bir iyileşme sürecine doğru ilerleyebilirsin. Aradığın cevapları kendi içinde bulabilir gibi gözüküyorsun sevgili arkadaşlar. Ben hangisi daha ağırlıklı olabilir diye bunlara bir kart daha seçmek istiyorum sevgili akrepler.
Aa, mutluluk geliyor ya. Yani direkt bakın hangisiyle ilgili olduğu yazmıyor arkadaşlar ama daha yani sonuç itibariyle eğer bu bir gelişme ise seni mutlu edecek bir gelişme. Eğer kendi içinde halletmen gereken, kalbini kırmış, canını acıtmış şeylerle ilgili ise yine kendi içinde mutluluğa ve dengeye ulaşabildiğin, cevapları bulabildiğin bir süreç. Her halükarda işin sonunda seni mutluluk bekliyor. Çok iyi. Son sıraya bakacağız arkadaşlar. Kutlama var. Geçmişin birçoğunuz için biliyor musunuz bir önceki sırayla bağlantılı olabilir. Geçmiş artık seni engelleyemeyecek arkadaşlar. Ya da yine aynı bir önceki sırada olduğu gibi geçmişte yarım kalmış, tam olarak cevapları alamadığınız ama yolunuza da tam olarak hayatta istediğiniz şekilde devam edemediğiniz şeylerle ilgili açıkçası güzel haberler alabilirsiniz. Bir kutlama durumu var ve geçmiş neyse artık size engel olmuyor artık. Bakar mısınız? Gidiyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz daha iyiye doğru, daha huzura doğru, mutluluğa doğru. Beklediğiniz mutluluğa ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada özellikle olaya akıllıca yaklaşmanız, akıl, mantık ve stratejiyi de kullanmanız hak ettiğiniz mutluluğu ve karşılığı sanki size verecek gibi. Belki de işte mantıklı bir şekilde geçmişteki sizi engelleyen bir şeyle bağınızı koparıyorsunuz. Bir süreden beri bekleyen. Böyle bir ilerlemeniz var arkadaşlar. Ya da geçmiş aile bağlarım yüzünden ülke değiştirmeyi göze alamıyordum ama kendi geleceğim için bunu yapmam gerektiğini düşünüyorum ve gidiyorum. Bakın. Anlatabildim mi arkadaşlar? Lütfen enerjiye odaklanın. Böyle bir kutlama süreci sizleri bekliyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.